Herkese selamlar. Yeni bir başlangıç serisinin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Karakterimiz yine Titan'da X P kasıyoruz. seksen leveliz. X P'miz yüzde on altı. J R'ye kadar buradayız. Ee, burada kasılmaya devam etsin. J R vakti yine görüşürüz. J R'mize girdik yine. İki Priest'imiz var. Priest'in olması çok avantajlı. Bir tane de Mage'miz var. Bakalım kazanabilecek miyiz? Deva'yı keserken karşı taraf geldi. Büyük bir ihtimalle onlara dalarız şimdi. Aynen, mageleri fazla. J R'mizi de kazandık. İki Silver Gem daha aldık. Onları da bankaya atıyorum. Şimdi C Z Titan Parti'ye girdim. Bugün hafta sonu olduğu için X Event etkinliği var. Burada kasılabildiğim kadar kasılacağım. X P'm şu an yüzde otuz bir, yüzde otuz iki olacak. Bakalım X P'miz sonunda kaç olacak? Bugün hafta sonu olduğu için C Z çok kalabalıktı. O yüzden ben de İsland'da Titan Parti'ye girdim. E, çünkü C Z'de sürekli slotu basıp duruyorlardı. Ben de mecburen Esland'a geldim. E, burada kasılmaya devam edeceğim. Bakalım, hani bu videodaki amacım seksen bir level olmak. Şu an X P'miz yüzde kırk altı. E, büyük bir ihtimalle oluruz diye düşünüyorum bir aksilik çıkmazsa. E, burada kasılmaya devam. Bakalım sonuç ne olacak. Evet, geldim. En son X P'miz yüzde kırk altı idi. Şu an yüzde seksen dört olmuş. Ee, şimdi partiden çıkıp e, günlük quest ve Draki'ye gireceğim. Ben yine çıkan dropları sizler için gösteririm. Evet arkadaşlar, üzerimizdeki şöyle çöpleri satayım. Ee, iki tane de M S gelmişti. Onları da gireceğim. Yine çıkan dropları sizler için gösteririm. Şöyle. Tamam. Şuradan M S'leri de alayım üzerime. Bunlara gireceğim dediğim gibi.
Son quest'imizi de kesiyoruz. Bayağıdır uğraştım ama sürekli K S'ye geldi. Bir de bugün hafta sonu olduğu için bayağı bir kalabalık C Z. Şükür sonunda keseceğiz herhalde. Çok şükür. Tamam. Şöyle alalım materyalimizi. Tamamdır. Ben şimdi M S'lere gireceğim. Ya da daha önce belki Draki'ye girerim sayı saymazsa. Bir bakalım. Evet, ikinci Draki'de bir tane V B alabildik sonunda. Draki'lerde hiç şansım yoktu. Hiç V B atmamıştı daha önce. Bugün bir tane aldık, bakalım inşallah devamı gelir. Üçüncü Draki'nin de ilk katında V B aldık bir tane. E, ikinci odada bir tane V B, bir tane de shell almıştık. Şimdi de bir tane ilk odadan çıktı bu sefer. Şansımız açıldı sanırım. Şimdi devam edelim. Yine ara ara kesitler göstereceğim. Üçüncü Draki'miz de bitti. Bugünkü Drakilerimizden iki tane V B, bir tane de kırdırmalık shell aldık. Belki de basabiliriz, bilmiyorum. Ee, ilk, şimdi Titan'dan çıkan M S'lere gireceğim. Son yaratığa geldik. Bir bakalım atacak mı bir şey. Old Elf Ring attı. Güzel. Devam. İkincisine girelim. Son yaratığa geldim yine. Bakalım bundan bir şey alabilecek miyiz? Bu boş. Tamam. Devam edelim. Önceki videoda olduğu gibi yine bir upgrade deneyeceğim. Ee, öncekinde hatırlıyorsanız Dragon artı altı basmıştık. Ee, bunda da donluk denemek istiyorum. Ee, şimdi ben parçaları toplayayım. Yine geleceğim. İtemleri toplayıp geldim ben yine. Direkt artı üçe bastım üçünü de. Şimdi yine ilk ba-, yakmalık atarak başlayacağım. Bakalım. İçinden yine bir tane artı altıya geçerse bizim için iyi olur. Evet. Geçecek mi? Tamam. Artı dört oldu. Yine bir tane yakmalık atıyorum. Şimdi sıra bunda. Şöyle buraya koyayım.
Bakalım bu geçti mi? Bu da artı dört oldu. Çok güzel. Yine bir tane yakmalık atıyorum. Bunu aynı yere koymayacağım. Vazgeçtim. Onun busun yerini değiştireceğim. Şöyle şuraya koyayım. Bastım. Tamam. Hepsi artı dört oldu şu an. Yine bir tane yakmalık atacağım. Şöyle. Artı beş oldu. Çok güzel. Yine bir tane yakmalık atıyorum. Bu da artı dokuz oldu ya. <laughs> Neyse tamam. Bunu bir daha yakayım ben. Tamam. Şöyle. Bunu üçe koyacağım. Bir tanesi artı beş oldu bakalım. Tamam. Geçtin mi? Tamam. iki tane artı beş yaptık. İnşallah bir de artı altı olur. Şimdi bunu şey kalmadı. Ben hemen gidip geliyorum. Buna bir tane şey alacağım. Evet geldim. Bankada biriktirdiğimiz e, bu F P'ler var ya, onları aldım yakmalık olarak kullanırız diye. Şimdi başlayalım. Bunlardan. İlk bunlar yansın. Bu artı dört oldu. Ya da şunu atayım yine. Bu da artı dört oldu. Devam. Bunların yanası yok.
Diğerini arkadaşlar.
Bunu da beşe atayım.
Tamam, bu yandı şimdi. Çok geçti, acaba bir tane daha mı bassam ama? Bu sefer yakmalık kalmayacak. Atayım şunu. Bunu da dokuza koyacağım. Bunu da şöyle dokuza atayım. Bakalım bunu beş yapabilecek miyiz? Bu da beş oldu. Hepsi beş oldu. Tamam. Buradan Maul'u yakayım ben. Keşke diğerini sallasaydım. Neyse. Şimdi bunu artı altıya deneyeceğim. Bunu kaça koysam? İçimden dört geldi. dörde koydum. Bakalım tutacak mı? Hadi bismillah. Yandı. Tamam. İnşallah bu değer ikisi geçer. dört olmadı. dört beni sevmedi. Şöyle sekize koyayım. Bunu da atıyorum. altıya deneyeceğim. Lütfen geç. Sadece sen kaldın elimde. Bu da yandı. Hepsi yandı. Neyse, sağlık olsun. Yine deneriz. Ben iki tane çıkartırız diye düşündüm ama olmadı. Karakteri geri Titan'a getirdim. Parti sabit bir parti olduğu için burada kasılmaya devam edecek. Şimdi biz çekilişe geçelim. Çekilişimizin adı Demet Karalı iki bin K C. Ee, çekilişte beş asil, iki de yedek belirledim. Şimdi yorumları getir diyelim. yetmiş sekiz yorum varmış zaten. Tamam. Bunu beş saniyeye indiriyorum. Tamam. Görkem Göker, Ümit Aydın, Fatih Şaşmaz, Süleyman Ateş ve son olarak Murat Keleş. Yedek kazananlara da bir bakalım. Eğer e, ulaşamadığım olursa Erhan Yıldız ve Emre Engin. E, şimdi e, ben bu arkadaşlarımıza ulaşacağım. E, ulaşamadıklarım olursa eğer e, herhangi bir yerden bana mesaj atabilirler. Çekilişlerimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Siz de hala abone değilseniz abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu bölümün de sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.